Ben onları da getirsem işte o zaman tehlikeli.
Tabii.
Sana bir limonata getirdim.
Çok sağ olun.
Hem de hakiki katıksız.
Ha iyi.
Beyaz sirke getirdim.
Bunu banyoya koy.
Banyoya koyayım.
Ha. İyi anne.
Allah.
Sağ ol.
Bulaşık deterjanı getirdim.
O tabii.
Sütleri getirdim. Daha ne getireyim yavrum?
Anne işte o da lazım oluyor akşam.
Ee, akşama doğru bir daha gider gelirim.
Ay yok yok.
Aa, gider gelirim.
Hayır hayır.
Gelirim. Şimdi kendime terlik aldım desem, bana alma, kendine al.
Hı.
Çok güzel bir terlik al.
Nereden aldın?
Söyleyemem, kızarsın.
Nereden? Beni de götüreceksin aynı yere.
Kızarsın.
Nereye? <laughs> Nereye?
Çok güzel bir terlik aldım.
E anne?
Rengen, hayatım ben senin dediğin terlikçiyi göremedim.
E, soracaksın.
Ne kime soracağım?
Orada esnafa
Ne diyeceğim, sen bana söyle bakayım.
ne marka, o terliklere bir markası var.
Marka söyleyemiyorum.
Ha söyle, burada söylüyor musun orada?
Ben indirimden aldım, çok güzel.
Ya mağazada mı aldın?
Ünlü marka, hayır.
Mağazada.
Evet.
E ben de oraya geleyim.
Gel.
Tamam işte gidelim.
Ama senin istediğin tarz yok orada.
Ya sana ne, belki başka tarz beğenirim.
Tamam ama bugün olmaz, pazartesi.
Niye?
Anne. Ne araba koyacak yer var,
Doğru, o da var.
ne park yeri var.
Hep bana gelince neden <laughs> öyle oluyor? Sen sana gelince hiçbir şey olmuyor.